Ve Zorbay Küçük aklandı. Türkiye Futbol Federasyonu Hukuk Müşavirliği tarafından tedbirli olarak disiplin kuruluna sevk edilen Zorbay Küçük, Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmuştu ve kişisel verilerinin ele geçirildiğini, başkaları tarafından adına bahis hesabı açıldığını iddia etmiş ve bu belgeleri disiplin kuruluna iletmişti. Disiplin kurulu da bunun üzerine Zorbay Küçük'ün tedbirini kaldırdı. Bu ne demek mi oluyor? Yani Zorbay Küçük artık maçlarda görev alabilir demek oluyor. Yakın bir zamanda disiplin kurulu Zorbay Küçük'e ceza vermediğini açıklayacak ve Zorbay Küçük bu soruşturmadan aklanmış olarak çıkacaktır. Peki bundan sonra ne olacak? Zorbay Küçük'ün adını bu şekilde karalayan Türkiye Futbol Federasyonu olmayacak mı? Ya da onun isminin lekelenmiş olması Zorbay Küçük'ü bundan sonra zor durumda bırakmayacak mı? Tabii ki bırakacak. Bu işleri bu şekilde yürüten Türkiye Futbol Federasyonu'nun büyük sorumsuzluğudur bu.